Gerçekten ne olduğunu görebilseydin, bu oyunun bir parçası olmayı asla sürdürmezdin. Havada garip bir enerji var ve bu sadece sana özgü bir his değil. Hafta, daha şimdiden alışılmadık bir şekilde başladı. Dolunay sadece birkaç saat önce sona ermiş olmasına rağmen, hala bir şeylerin yerli yerine oturmadığı, her şeyin görünürde ilerliyor gibi durduğu ama içten içe bir şeylerin rahatsız edici biçimde ters gittiği çok açık. O his rastlantı değil, derinlerde çınlayan ve fark etmen gereken bir işaret, sana gönderilmiş bir sinyaldir. Her ne kadar belirsiz hissettirse de emin ol ki bu hissin ardında güçlü bir neden var. Çünkü bu hafta, berraklık yerini bulanıklığa bıraksa da yön duygusu hala yol gösteriyor. Ve şu an adımlarına güvenenler, gözleri kapalı yürüseler bile bambaşka bir yere ulaşacaklar. Bu hafta, çoğu insanın henüz farkında bile olmadığı ama senin iç dünyanı derinden sarsabilecek kadar farklı bir şey yaşanıyor.